Merhaba arkadaşlar, bugün size Castle Clash oynayacağız. Erken uyandım arkadaşlar. Erken uyandım arkadaşlar. O yüzden video çekmeye karar verdim. Bakalım.
I hold the power of the sands.
Arkadaşlar nefret ediyorum artık. iki yüz iki yüze gelmek istiyorum. Yok, iki bin iki yüze gelmek istiyorum artık. Oyun sınırlı oldu artık. Arkadaşlar, şunlardan nefret ediyorum bakın. İyi mi? Bakın uzaklaşıyor. Ya bu ne ya? Allah senin cezası be. Ya niye oraya koydu ki? Salak. Abi adam öküz ya. İşi bitti. Kardeşim.
Feel my curse.
Ya bütün savaşlar boşa mı gitti? Şu an bunu yapmam gerek. İyi. Abi şunu yok etmemiz gerek. Ölmüyor, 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 ölmüyor.
Fresh blood.
Ya.
Fresh blood.
Abi, abi bu nasıl bir şanssızlık? Abi adam beni yendi. Allah senin belanı versin, etrafa koydu ya. Ama iyi, iyi metro çıktı, iyi, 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 iyi. İyi metro çıktı. Ya o ölmesi gerek. Ölmek istiyorum. Ama öldürmek istiyorum artık ya. Bıktım, bıktım, bıktım. Öl artık, bıktım.
Feel my curse.
Ölmeyecek misin? Yok ama adama sallıyorsun. Oğlum seni sallıyorum he bak. Haydi. Hoppala. <laughs> Şaka. Hoppala şaka. İşte böyle. Ya gitmek istiyorum artık. Hep kay kazanıyorum, kaybediyorum, kazanıyorum. Abi böyle ben sonsuza gittim arkadaşlar. Şu oyun başlansın lütfen. Videoyu durduracağım ama neyse. Uzun zamandır X Class bu gelmiyor çünkü bitti. O artık. Adam gereksiz bir şey kullandı ama iyi. İyi, iyi, iyi. Ben onlarla tamam işini bitirdim. Allah, Allah'ım cezası. Adam gidecek. Adam, adam, adam. Ya senin suçun. Eşek herif. Abi, abi inşallah Meto gelir. Meto istiyor. Meto, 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 Meto. Ya niye Meto gelmiyor? Siz niye abone olmuyorsunuz o sırada ya? Allah'ın cezası hepsi. Yok ben oyundan gidiyorum. Ya aha abi istemiyorum işte bunu. O zaman tekrar yapsaydım. Bu ne ya? Bu ne? Abi kazanacağım ama.
Size ifşa etmeyeceğim. Kazanacağım, kazanacağım. Bana ne? Bana ne salak. Öküz bunlar. Tam bir öküz. Öküz, salak, öküz. Konuşma şundan çıktı. Ben oynamayacağım. Ben de oynamayacağım. Bekliyorum. Arkadaşlar tekrar katıldı. Ve adam oynuyor. Tamam. Sanırım geç gelmişti adam. Böyle. Arkadaşlar adam bir şeyler koymaya başlıyor. Adam cidden pro mu? Bakalım noob mu yoksa? Şunu hemen yok edeyim. Allah'ım. Allah'ım hiç sevmiyorum şu karakteri. Hoppa. Ama seviyorum yani bazen de. Bazen ölebiliyor. Ben hiçbir şey koymayınca ölüyor. Yallak. Allah'ın cezası. Bu ne? Bir saniye. Şunu öldürmemiz gerek. Şu, şu karakteri öldürmemiz gerek. Hayır, canlandı. Neyse. Hiçbir şey koyamadığımız. Üf.
Fresh blood.
Allah. Buz boşa gitti şu an. Ya ne koyacaksın ya? Aha. Ayva yedik mi? Diyeceğim. Yemedik. Büyücü. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Savaşı biz kazanacağız. Ya bu da şey boşa mı gitti ya? Haksızlık. O zaman ben bunu yok etmek istiyorum. Eyvah, şimdi onu da koydum. Birisi öldü şimdi. İşi bitti ya. Benim işim bitti sanırım gibi geliyor ama. Ya öl artık, öl öl. Canına mı sıkayım? Öl artık. Evet, böyle öldü işte. Şöyle tırpancı. Adam iyi oynuyor ya. Ya bu kadar uzun sürdü mü ya? Arkadaşlar işi çok uzun bitti ve ve G geleceğiz bak. Bak bak bak. Bak abone olmuyorsunuz. Uzun video oldu ama çok uzun bir video. Depolamam alanım sürmez benim. Eyvah! Kısaltacağım ben bu maç. Adam şu anda onu da koydu. <laughs> Oha. Arkadaşlar canımı azaltmaya başladılar ama ben onların işini bitirmeyeceğim. Vay eyvah. Öldünüz oğlum sizin. İşiniz bitti. Ve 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 ve, ve heyecanlanınız. Ve evet. Şükür. Gidebildim arkadaşlar. Şükür. Bir saniye. Ya ben bunu şey bekliyorum ya. Ya bu ne ya? <laughs> Ne oldu?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Cidden inanmıyorum. Neyse.